Yine Fotomaç gazetesindeyiz. Sarı Lacivertli kulübe ayrılan sayfadayız. Geri dönüş 2 başlığını görüyoruz sevgili seyirciler. Yine Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşılaşmasının öne çıkan dakikaları bir bakışta 90 dakika başlığıyla okuyuculara aktarılmış. 90 günde ikinci gol bir alt başlık. Süper Lig'deki ilk golünü 23 Ağustos'taki Kocaelispor maçında atan Archie Brown tam 3 ay sonra ağları havalandırmayı başardı. Sarı lacivertliler bu sezon yenik duruma düştüğü ikinci maçı da kazanmayı bildi diyor Fotomaç gazetesi. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin ardından dün Rize'de de muhteşem bir geri dönüşe imza attı. İlk yarıyı 2-0 mağlup kapatan Kanarya 10 kişi kalan rakibini 5 golle geçmeyi başardı. Galibiyet kalitemizin ürünü. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco Rizespor galibiyetinin ardından devre arasında oyunculara sakin olmalarını, panik yapmamalarını söyledi. Bütün takım olarak alınmış bir galibiyet. Takım içindeki enerjiyi görüyorsunuz. Her oyuncu aynıdır. Maalesef 11 oyuncuyla sahaya çıkabiliyorum. İmkanım olsa herkesi oynatırım. Bu galibiyet kalitemizin ürünü. Mutluyum diyor Sarı Lacivertli Kulübün İtalyan çalıştırıcısı Domenico Tedesco. Jhon Duran 93 gün sonra Fenerbahçe'nin Kolombiyalı forveti Jhon Duran Rize'de oynanan karşılaşmayla birlikte 11'deki yerini aldı. Yıldız oyuncu en son 23 Ağustos'ta Kadıköy'de oynanan Kocaelispor müsabakasında ilk 11'de görev yapmıştı. Fred'le 56 dakika bir başka detay karşılaşmaya dair. Edson Alvarez'in yokluğunda 11 başlayan Fred performansıyla eleştirilse de ilk golde şutu atan isimdi. Brezilyalı oyuncu fizik olarak hazır gözükmedi ve 56. dakikada yerini Archie Brown'a bıraktı deniliyor. Szymański'ye 3 talip çıktı. Almanya'dan Polonyalı oyuncuya 3 talibin çıktığı Alman medyasında yazılan haberlere göre, yansıyan haberlere göre Köln, Frankfurt ve Leipzig yıldız oyuncuyu yakından takip ediyor. Peki Fenerbahçe'ye dair diğer haberlere de göz atalım sizin için. Yine Fotomaç gazetesindeyiz. Matador Show başlığını görüyoruz bu kez. İspanyol Maestro Rize'de de müthiş form grafiğini sürdürdü. Marco Asensio ikinci yarıda double yaparak takımını zafere taşıdı. Jeneriklik bir gole imza atan, bir de asist yapan 29 yaşındaki yıldız son 5 maçta 7 gole katkı sundu deniliyor.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerimize ve Rıdvan Dilmen'in Fenerbahçe'nin 5-2 kazandığı Çaykur Rizespor maçı yorumlarına geçmeden önce sizlere her videomuz öncesi yaptığımız gibi bir soru sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin efsane isimlerinden Rıdvan Dilmen hangi takımda forma giymemiştir? A. Fenerbahçe, B. Galatasaray, C. Beşiktaş, D. Boluspor. Cevaplarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Rıdvan Dilmen, Fenerbahçe'nin 5-2 kazandığı Çaykur Rizespor maçından sonra bu maç hakkında ve haftaya oynanacak derbi hakkında iddialı açıklamalarda bulundu. Dilmen şu ifadeleri kullandı. Günümüzde antrenman bilimi her hoca için aynıdır. Oyuncular önce hocasına nasıl bir insan diye bakarlar. Tedesco oyuncularına güveni vermiş. Milyon euroluk oyuncular kenarda bekliyor ve mutsuz bir görüntü çizmiyorlar. İyi futbol iyi futbolcularla oynanır. Eskiden geriye düştüğünde havlu atan takım gitti, artık reaksiyon gösteren bir takım geldi. Bu da hocanın oyuncularına verdiği enerjiyle alakalıdır. Fenerbahçe çok başka bir yere geldi. Taraftarlar bile artık saha dışını konuşmuyorlar. Asensio'yu ya da Talisca'yı konuşuyorlar. Ancak Fenerbahçe'nin daha da iddialı olması için transfer yapılması şart. Sonuç olarak bu kulübe Tedesco ile bir enerji geldi. Bu birliktelik kesinlikle başarıyı getirecektir. Fenerbahçe taraftarı hiç merak etmesin. Artık Fenerbahçeliler hiç beklemediği kadar Galatasaray maçını bekliyor. Bu maçta belki de son 15 yıldır görülmeyen bir taraftar olacak ifadelerini kullandı. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 13. haftasında karşılaştığı Çaykur Rizespor'u 5-2 yendi. Domenico Tedesco'nun bu maçtaki ilk 11'i şöyleydi. Kalede Ederson, defansta solda Levent Mercan, sağda Mert Müldür, ortada ise Skriniar ve Oosterwolde. Orta sahada Fred ve İsmail Yüksek ikilisine görev veren başarılı teknik adam, İleride solda Kerem Aktürkoğlu, sağda Dorgeles Nene, ortada ise Marco Asensio ile başladı. Gol yollarında etkili olan isim ise Jhon Duran oldu. Geçelim maçın özetine. Bu maçta aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Maç Çaykur Rizespor'un Fenerbahçe'yi şoke eden iki golüyle başladı. 6. dakikada Ali Sov'le öne geçen Karadeniz ekibi maçın hakemi Çağdaş Altay'ın tartışmalı bir serbest vuruş kararında ikinci golü yedi ve 2-0 geriye düştü. Bu dakikadan sonra Fenerbahçe oyunu ağırlığını koydu ve rakip kalede atak sürekliliğiyle gol aradı. Jhon Duran'ın istekli oyunu da yetmeyince Fenerbahçe ilk yarıyı Çaykur Rizespor karşısında 2-0 geride kapadı. İlk yarıda Fenerbahçe deplasmanlarda en çok şut çektiği ilk yarıyı oynadı. Rakip kaleye 11 şut çeken Sarı Lacivertler bu şutların 5'inde isabeti buldu. Archie Brown ve Nelson Semedo'nun yokluğunda Levent ve Mert'in kötü performansları da ilk yarıda Fenerbahçe'nin kötü bir oyun ortaya koymasında önemli bir etkendi. Fenerbahçe'nin etkisizliğini anlatırken Rize'nin iyi savunma yapmasını da es geçmemek gerek. Rizespor'un topu kaptırdığında 11 kişi topun arkasına geçmesi Fenerbahçe hücum hattının etkili performans ortaya koymasını engelledi.
Fenerbahçe ikinci yarıya da hızlı başladı. Fred'in üst üste şutlarıyla gol arayan Sarı Lacivertliler kaleci Fofana'nın hatasında 55. dakikada Marco Asensio ile golü buldu ve maçı 2-1'e getirdi. Bu golden sonra Fred ve Mert'in yerine Archie Brown'la Talisca oyuna girdi. Talisca ilk topla buluşmasında Dorgeles Nene'nin ortasında golü buldu ve Fenerbahçe kabus gibi başlayan maçı 58. dakikada 2-2'ye getirdi. Dakikalar 66'yı gösterirken sahneye yine Marco Asensio çıktı. Jhon Duran'ın pasında ceza sahası dışından muhteşem bir gol atan İspanyol futbolcu kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı ve Fenerbahçe'yi 3-2 öne geçirdi. Maçın 79. dakikasında yine Dorgeles Nene'nin topu kapma mücadelesinde topu Rizesporlu oyuncudan çalan Nene'nin En-Nesyri'ye aldı at diye pasında Nesri bunu geri çevirmedi ve Fenerbahçe'yi 4-2 öne geçiren golü attı. Ve son golü Asensio'nun pasında Archie Brown kaleciyle karşı karşıya pozisyonda golü buldu ve Fenerbahçe zor geçen deplasmanda 5-2 kazandı. Fenerbahçe'de lig yarışı dolu dizgin devam ederken Saadettin Saran ve ekibi Ocak transfer dönemi içinde transfer çalışmalarını hız kesmeden devam ettiriyor. En-Nesyri'nin formsuzluğunda net bir santrafor almak için girişimlere başlayan Sarı Lacivertler'de forvete 4 aday var. Barcelona forması giyen Robert Lewandowski, Atletico Madrid'de sürekli olarak forma şansı bulamayan Alexander Sörloth, AZ Alkmaar'da ve İrlanda milli takımında iyi bir performans sergileyen Troy Parrott ve Atalanta'dan ayrılmak istediğini açıklayan Gianluca Scamacca. Domenico Tedesco da En-Nesyri ve Jhon Duran ikilisine çok güvendiğini açıklasa da yönetime net bir santrafor isteğini iletti. Bu oyuncuların dördüyle de temaslar kurulmaya başlandı. Ancak Fenerbahçe'nin önünde bir engel var. O da 9 milyon euroluk transfer limiti. Sezon başında yapılan harcamalardan dolayı limitleri aşan Sarı Lacivertlerin bu istediği transferleri yapabilmesi için oyuncu satmasının da şart olduğunu da söyleyelim. Ben bu 4 isimden Robert Lewandowski, Gianluca Scamacca ve Alexander Sörloth isimlerinin Fenerbahçe'ye yüksek maliyetinden dolayı geleceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin Troy Parrott isminde özellikle durduğunu da biliyorum. Devin Özek ve ekibi oyuncuyu transfere de ikna etmiş durumda. Şu an Fenerbahçe'deki tek beklenti Suudi Arabistan'da yerli statüsünde oynayacak olan El Nesri'ye gelecek teklifler. Bakalım neler olacak. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.